İskender kılıcını çekmeden önce Aristoteles kalemini oynatıyordu. Ve kimin kazandığına bakarsan bugün kılıçların değil, kelimelerin hatırlandığını görürsün. Atina'ya döndüğünde kendi okulunu kurdu. Likeon. Ama o oturarak öğretmedi. Dolaşarak, yürüyerek, tartışarak öğretti. Öğrencileriyle ağaçların altında yürürken fikirler de yürüdü. Ve o yüzden onlara peripatetikler yani yürüyenler dendi. Çünkü Aristoteles için bilgi bir yoldu ve o yolda herkes kendi adımlarıyla yürümeliydi. Sonra bir gün kalemi düştü. Hastalığı ağırlaştı ve Atina ona bir kez daha sırtını döndü. Tanrıları yeterince sevmediğini söylediler. Ama o yalnızca şu cümleyi bıraktı ardında. Eğer insan doğasının bir amacı varsa, bilmek onun en büyük eylemidir. Ve sonra gökyüzüne değil, toprağa döndü. Çünkü o hep oraya aitti. Yeryüzüne, nedene, varlığa. Ve biz, haritaya bakanlar, bugün burada, bu müzede bir çocuk soru sormaya başlıyor. Bir genç düzenin ardında